Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün portakallı, güzel portakal sosuyla hazırlayacağımız bir kekimiz var. Onun için öncelikli olarak üç tane yumurtam var. Ben kırdım bunları, kabıma aldım. Bir su bardağı toz şekerim var. Şöyle güzelce biraz şekerli yumurtayı tel yardımıyla karıştırıyorum. Şöyle yarım su bardağı sütüm, bir çay bardağı sıvı yağ, iki tane portakalın şöyle kabuklarını rendenin büyük kısmıyla aldım. Beyaz kısmı gelmeyecek şekilde. Bir de iki tane yine aynı şekilde portakalın suyunu kabıma alıyorum. Bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu, yarım paket de karbonatım var. İlave ettim. Bütün malzemelerimi aldıktan sonra şimdi yavaş yavaş un ilavesi yaparak tel çırpıcıyla şöyle çırpmaya devam ediyorum. Daha sonra yağlamış ve unlamış olduğum kek kalıbıma döküp yüz altmış derecede güzelce içini çekene kadar pişireceğiz. Kek hamurum hazır. Kıvamı aynen bu şekilde. Ne çok sert ne de çok cıvık. Şimdi yağlamış ve unlamış olduğum kabıma güzelce kek harcımı döküyorum. yüz altmış derecelik ısıtmış olduğum fırında güzelce rengi dönene kadar, pişene kadar pişireceğim. Kesinlikle ilk yarım saat, bir saate yakın zaten pişmiyor. Bir kırk dakika kapağını açmayalım. Bu sefer kekte çökme sönme oluyor. Bir kırk dakikadan sonra, bir yarım saat kırk dakikadan sonra açıp kontrol edebilirsiniz. Ama kesinlikle kapağını sürekli açık kapa yapmayalım. Bu sefer kek sönüyor.
Kekimiz fırında pişerken sosunu hazırlıyorum. Buraya sıkmış olduğum bir adet portakalın suyu var. Burada da o bir adet portakalın kabukları var. Yine beyaz kısmını almıyorum. Turuncu kısımları ilave ediyorum. dört yemek kaşığı toz şekerim var. bir su bardağı da su ilavesi var. Güzelce ara ara karıştırarak şekerin içeride çözülmesini sağlayacağım. Ve kekim piştikten sonra sosumu güzelce üzerine döküp servise hazır hale getireceğim. Kekimizi güzelce çıkarttık. Kalıbımdan ters çevirdim. Şimdi hazırlamış olduğum sostan üzerlerine güzelce döküyoruz. Her tarafı ıslanacak şekilde sosumu döküyorum. Biraz dinlendirdikten sonra servise hazırlayacağım. Gayet güzel ve yumuşak bir kıvamda. Sosu zaten hemen alıyor içine. Birazcık ben kürdanla da hani deldim. Siz de daha şekilde hani her yerleri ıslansın isterseniz kürdanla delebilirsiniz keki hafif hafif. Portakallı ıslak kekimizi servise hazırladık. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.